Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bir video ile karşınızdayız. Bir yaza bomba gibi giriyoruz. Çok güzel bir karşılaştırma videosu çektim arkadaşlar. üç tane boya koruma ürününün e, yan yana uygulayıp hidrofobikliğine ve parlaklığına baktık. Bu ürünler e, üç D'nin Carnauba Wax, Soft doksan dokuzun Kıwamı, Meguiars'ın da e, hibrit seramik likit wax'ının e, kullandım. Bu üç ürünü karşılaştırdık. İlk etapta üç ürünü uyguladık. Su testi ve parlaklığına baktım. İkinci partide nasip olursa dayanımlarını yapacağım. Tek bir videoya sığdıramadım. Yani uzun oldu. Biraz da yüzeyde beklesin kaputta ürünler. Ondan sonra e, dayanım testi yapayım dedim. Yani bir, bir hafta sonra falan deneyeyim dedim. Bir hafta sonraki durumuna da bakarız hem. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Bu arada videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunlar bizim için motivasyon. Abone olup takip et, e, beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Haydi uygulamaya geçelim. Şöyle bir yüzeyde hiçbir şey olmadığını göstereyim. Test öncesi. Gördüğünüz gibi herhangi bir hidrofobi yok. Evet. Mallar ortada arkadaşlar. Güzelce yatırdım. Test için bekliyorlar. üç D'nin Carnauba Past, Soft doksan dokuzun Kıwamı ve Meguiars'ın Hibrit Seramik Wax'ı arkadaşlar. Bu üç arkadaş birbiriyle kapışacak birazdan. Şimdi e, tripodu kurdum. Önce üç D Carnauba Wax'la başlıyorum. Daha önce bu, bu arada bu üç ürünün de kanalda ayrı ayrı uygulamaları mevcut. Tek tek açıp bakabilirsiniz. Ee, nasıl uygulandığı, nelerin dikkat edileceğini o videolarda tek tek anlattım. Burada onlara değinmeyeceğim artık videoyu uzatmamak için. Ee, ama gene de söyleyeyim, dairesel hareketlerle uygulama pediyle uyguluyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi hafif birazcık daha aldım ve işlemi bitireceğim şimdi. Zaten yüzeyi buradan görebiliyorsanız o bir biraz parlaklık vardı. O parlaklık gitti. Yüzeyde böyle biraz kürlenme gibi oldu. Şimdi Kıwami'ye geçelim. Bunun da yakın zamanda videosunu paylaştım kanalda. Kanalda detaylı paylaşırken tek atladığım bir nokta var. Süngerini, şu elimde olan süngeri e, ürüne daldırmadan önce bir su dolu kaba koyup su, komple suya batıracaksınız. Suyunu sıkıp nemliyken e, bu arabanın üzerinde gezdireceksiniz. Onu detaylı anlatımda unuttum orayı. Burada da onu dipnot olarak geçeyim.
Bu da aynı şekilde dairesel hareketlerle uygulanan bir ürün. Şu an sol ve sağ tarafta hafif bir kürleşmeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hibrit seramik wax'a geçtim. Önce güzelce çalkaladık. Bu tarz ürünleri çalkalamadan kesinlikle uygulamayın. Uzun süre kullanılmayınca dibe oturma yapıyor. Evet, oradaki böceği de kovduk. Nohut tanesinden biraz daha fazla aldım ilk başta. Bu ürünün e, herhangi bir kürleşmesi böyle bir şey yok. Yüzeye sürer sürmez parlaklık veriyor gibi geliyor. Zaten birazdan da bakarsınız hangisi ekstra parlaklık verdi. Aralarında silmesi ve sürmesi en kolay ürün bu arkadaşlar. Yormuyor. Birazcık daha takviye aldım. Diğer ürünlerin sürmesi kolay da silmesi biraz yorucu olabiliyor. E, boya koruma yaparken, tüm araca yaparken daha doğrusu. Bu ürünü de yaptık. Bakın fark ederseniz soldan ve sağ, soldaki ve ortadaki ürünlerin o bölgesi matlaştı. Kürleşme gibi oldu ama sağ taraf ayna gibi duruyor şu an. Bu üründe direkt silebiliriz. Şimdi bir bakın şöyle. Bu ürün daha silinmemiş hali. Ortadaki de görüyorsunuz değil mi? Böyle bir hafif böyle kürleşme var. Aynı Carnauba pasta da var. Ama Meguiars'ta öyle bir şey yok. Bu likit wax biraz daha farklı yapısı. Şimdi gelelim parlatmaya. Parlatmaları yaptıktan sonra boncuk testi olacak ve ondan sonra su testi, e, su iticilik testi yapacağız arkadaşlar. İkinci partide de nasipse dayanım testi yapacağım. Mutlaka takip edin ve e, kaçırmayın derim. E, güzel bir test olacak. Hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Gideceğinizi düşünüyorum. Hazır eğer video izliyorsanız da bir abone olursanız sevinirim. Sizlerin abone olması bizim motivasyon kaynağımız oluyor. Ee, yani bizim gibi küçük kanalların motivasyona ihtiyacı var. Şimdi mesela şimdi burada parlatırken e, softta böyle takılıyor bez ilk başta arkadaşlar. İlk hala waxlama yapıyorsunuz aslında orada. Bez ilk başta kaymıyor. Ters çevirdiğiniz zaman asıl parlatma işlemini yapıyorsunuz. Mutlaka ters yüz, yüzey yapın. Yani bezi kullanırken iki üç farklı katlayarak silme işlemini yapın ki doğru e, parlaklığı elde edebilirsiniz. Bakın ben tekrardan orada döndürdüm. Bir, onun da işini bitirdim. Şimdi e, üç D'ye geldik. üç D'de keza aynı şekilde bakın kaymıyor, görüyor musunuz? Elim orada takılıyor. Bir yandan çekip bir yandan da parlatırken daha net belli oluyor. İlk başlarda takılır takılır oluyor biraz. Ondan sonra akıp gidiyor zaten.
Şimdi parlaklıkları ben fazla fark göremedim. Parlaklıkta bir tık sanki Meguiar's benim önde gibi geldi bana. Benim gördüğüm tabii bu. Sizin yorumlarınız daha önemli. Yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Hem orada da konuşmuş oluruz. Yapı olarak hepsinin birbirine yakın böyle. E, yağlı bir yapı yok. Hepsinin üç aşağı beş yukarı verdiği kaportadaki hissiyat aynı. Bana öyle geldi yani. Ama parlaklık olarak bir tık sanki Meguiar's önde gibi geldi. Gelelim en güzel yerine, boncuklamalara. Yani üç D bunu çok iyi yapıyor. Daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür zaten. Yani boncuklar muhteşem ya. Çok nizami. Şimdi yakından da alalım. Bir görün bakalım şöyle. Gördün, çok güzel yani. Şu görüntü biz bu işi seven detaycıların en bayıldığı görüntülerden biri. Bayağı iyi. Gelelim şimdi Kıwami'ye. Kıwami'de durumlar farklı mı olacak? Bence olmayacak. Kıwami'de en az üç D'ye kadar başarılı sonuç verecek zaten. Bunu adım gibi eminim. Gördüğünüz gibi çok çok güzel boncuk verdi burada da. Bunda topaklama, artık boncuklama siz ne derseniz daha yoğun gibi geldi. Diğerinde hem topaklama hem iticilik oldu. Bunda daha çok topaklama gibi oldu. Bakar mısınız boncukların güzelliğine? Gelelim Meguiar'sa. Meguiar's'ta boncuklama biraz dağınık. Yani diğer ikisine nazaran daha nizami değil boncuklar ama daha çok iticilik var gibi. Bakın sıktıkça su daha çok akıyor. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama boncukları çok nizami değil. Yakından da görürseniz belli oluyor zaten. Üçünün performansı bu. Hangisi daha çok hoşunuza gitti bir yorumda belirtin arkadaşlar. Benim sanki üç D daha çok hoşuma gitti gibi. Gelelim işin en sevilen noktası su iticiliğine. Ya şu görüntü müteş, muhteşem. Şöyle bakın, konuşmayayım, izleyin. Hangisi sizce daha iyi su itiyor, hidrofobi yapıyor? Bakın şöyle bir. Yorumlarınız çok önemli. Akıyor resmen hepsi. Hepsi akıyor. Evet, bıraktım. Hepsini tek tek deniyorum şimdi. Bıraktık.
Meguiar's bir tık geriden geliyor sanki. Ama benim şahsi görüşüm sanki üç D iticilikte biraz daha iyi. Şöyle şuradan bir daha tasdikleyelim. Yani üç D soft yakınlar birbirine. Üçüncü sıraya Meguiar's yazarım. bir ile iki tartışılır, onu da siz belirleyin arkadaşlar. Yeterince su testi yaptık diye düşünüyorum. Şimdi parlaklığa gelelim. Şöyle bantı kaldıralım. Ya pek fark anlayamayabiliriz. Yıkama yaptık. Üstüne kuruladık falan. Ama eğer anlaşılıyorsa yorum kısmına yazın. Ben bu yani sırf size göstermek için yaptım bunu. Ama en başta da söylediğim gibi parlaklık olarak da Meguiar's benim hoşuma gitti gibi. Daha parlak. Bakın sol taraf şey, e, soft'a göre daha parlak duruyor. üçte iki yazarım. üçe soft'u yazarım parlaklık olarak da. Benim şahsi görüşüm bu. Bu videodan da dostlar size anlatacaklarım bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Dostlar umarım hoşunuza gitmiştir video. Bence gayet e, açıklayıcı oldu. Yani boncuklamada kararsız kaldım ben. Soft mu yoksa üç D mi? Meguiar's boncuklamada biraz dağınık geldi bana. E, iticilikte sanki üç D bir tık önde soft'tan. E, parlaklıkta da Meguiar's'ınki gözüme parlak geldi. Anlamadım. Sizin yorumlarınız daha önemli. Ben uyguladım, size gösterdim. Siz artık aşağıya e, yorumları yazarsanız ona göre konuşuruz. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler.